Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle beraber. Ben Sky'a verdim ama takım stadyuma verdi. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok, anla ki. Benim bugünkü ikinci Skyscraper'ım. Tabi siz bunu izleyeli bayağı aradan bir vakit geçti. Ee, Emerald Zümrüt dördüz. Eğer win alırsak ve kırk üç M M R verirse ya da kırk verirse altmış bir puandayız. Emerald üç olacağız. Vermezse düşeceğiz. En son bir Outback Lose'u aldık. YouTube'a atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum. Bugün şu banlar yoruyor beni ya. No ban gelmesi. Gerçekten. YouTube link at, like at, yorum yap, babaannene abone et. YouTube'umuz kaç binde ki abi? Ben hiç hatırlamıyorum bile. Bir bakayım mı? YouTube ReemBey. otuz üç bindeyiz. otuz dört olacak. Bunu yaptık ya. otuz dört bin yaptık bence. otuz dokuz verirse olmuyor mu? Sarmaz ki Tulkas. Ben en son burada ne oynamıştım? Spam falan atmıştım değil mi? Deli dana hareketler yapmıştım. Hangi operatörle yaptığımı hatırlamıyorum ama. Ta bizim bugünkü günün ilk maçıydı. Solis miydi? Frost değildi. Alibi miydi? Solis'ti herhalde. Solis alalım gene. Burada Solis güzel oluyor ya. Küçük ya harita. Solis'in de özellik görme şeyi on beş metre. Öyle olunca da çoğu yerdeki drone'u görüyorsun.
Protect the bomb.
Direkt diğer side'a gideceğim. Ya şurada olsa göreceğim.
Wall forty-five.
Razor Bloom going. Aşağıdan mı spawnlatalım, yukarıdan mı?
Ten seconds to insertion.
Hay, bir tane drone geldi,
Electrosensor active.
Five seconds to insertion.
o da orada.
Op four has yet to locate a bomb. Op four located a bomb.
Ne bu? Bir tane bir kişi bile mi doğmadı?
Protect it.
Alo. Çüş. Çok ilginç.
Specchio looking out.
Bir daha düştü.
Compromised.
Ace and Osa dead guys. Diffuser down. On your window. Uh, sledge on spot. Red spot.
Uh, Ash inside on window.
Sledge dead.
Op four, last stop standing.
Bombi, Bombi.
Öyle giderse Oryx. Left close. Turn. Nice. Good job.
Op four eliminated. Mission successful.
Eyvallah. Bu işte P doksanın uzak mesafeye boncuk mermi atma özelliği var. Airsoft'a dönüyor bir anda. O yüzden headshot'a çalışıyorum abi. Random sıkıyorum sıkıyorum. Nereye headshot'a gelirse artık. Bir tık öyle oluyor. Hmm. Gene ben Solis alacağım herhalde ya. Solis alacağım abi. Serhat hoş geldin kral. Maestro dışarıya çıkıp tareti koyuyorduk eskiden. Oluyor. Sadece Valkyrie kamerasını dışarıya koyduğunda on saniye sonra disable oluyor o kadar. Year Pass Mart ayının yirmisine kadar.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Echo on saniye sonra. Echo da on saniye sonra buzlu. Mozzie Drone'u hacklerseniz Mozzie Drone da on saniye sonra. Karşıdan bir kişi düştü.
Reinforcing walls.
Genelde bu tarz maçları adam düştüğü için atmıyorum ama bakarız duruma göre. Geçenki Skyscraper'da şu camdan ee, çıkamamıştık. Adam çıkmıştı. Bu sefer ben çıkmaya çalışacağım. Atlasam ona geri yetişir miyim?
Ten seconds remaining. Five seconds left. You must protect your bombs from being defused by Op four.
Oplar biraz rastgele aldılar galiba. Bizim takım mı? Güvendiği karakterleri de almış olabilir ya. Reembey'i spam peek gösteriyor. İlk defa görenler bir like atabilir mi?
Changing mag.
Evet.
You have been spotted by hostiles. Fall back. Op four, last stop standing.
Tek camdan üç kill.
Location has been compromised. Op four eliminated. Mission successful.
Ultra agresif Solis gameplay. Paso headshot ya. Tertemiz. Ubisoft Connect'te yüz coin'e Year Pass'te yüzde yirmi indirim alınabiliyor. Aynen bu arada. Imagine needing to win so bad you don't kill a literal cheater. Guys, listen to me. I am not cheater, by the way. I am streamer right now. My stream open. Okay. They are only cry.
Yep. Yep.
Takıma en azından yayında olduğumuzu, sakin kalmalarını, karşı takımın ağladığını.
Secure the bomb.
Bro, you said is cheating for nothing. <laughs> Bizim takımda sağlam şey.
You are on Twitch?
Yep.
Okay, nice.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Herkese prefire atıyorsun falan diyor. Dronlara da prefire atayım. Getir drone.
Ten seconds remaining. Five seconds and counting. Op four has located a bomb. You have been spotted.
Aa, buradan gözükmüyormuş artık. Ben gözüküyor sandım.
Ya bak mesela kendi hatası.
Four remaining.
Outside, outside.
Gotta reload. Swapping mag.
Nereden girdi la? Ha, hala dışarıda. Hile gibi vurayım mı?
Main door.
Op four eliminated. Mission successful.
<laughs> Bro, bro, no, no, I'm just jo- joking. I'm not cheater, really. <laughs> Allah.
What is your Twitch channel?
Ee, reembey. <laughs> Ay çıldıracağım ya.
We need to locate a bomb.
This morning I was high attention.
Okay, bro.
Thank you bro. Adamlar çok kötü ya. Bu YouTube'a söyleyelim. Bu adamlarla biz bir önceki maç karşılaştık. Benim takımımdalardı. Hiç güzel oynayamadılar abi. Şimdi de biraz ben bir önceki maçın e, intikamını alıyorum gibi oluyor.
I follow you.
Ten seconds to insertion.
Thank you mate. Ma- Madara, thank, thank you so much. Welcome to my channel.
Five seconds to go.
Durum böyle olunca ben de biraz tryhard oynuyorum gibi
You're welcome.
A bomb must be located and
yani ama dümdüz koşup koşup vuruyorum çoğu zaman. Adamlar çok kötü. Nice. Baksana daha yeni reinforce atıyor. Oyun bitti. Nice. Çok güzel aldım Jäger.
Watch out, Captain Traps.
Front desk. Frost front desk.
bomb has been located.
Helal. One more front desk. Nice, good job.
Op four last stop standing.
Kapkan trap, be careful. A, A, A. In A. Nice, good job guys.
Good job.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Yani Blitz'ten bile garip garip kaçıyorlar sonra da.
Let's go. Let's go play if you want.
Uh, I am only solo dude. I'm so sorry. Thanks for the again uh, for game.
Ah, okay, no problem.
Thank you. See you later.
No problem. Good stream.
Thank you. Güzel abi. dokuz kill, iki defa ölmüşüz. Skyscraper. Ee, ligimize bakalım. Ver oğlum kırkı, bizi mutlu et. Helal be. Emerald üç. Let's go. kırk iki verdi. Güzel abi. Şimdi o zaman ee, şeyin YouTube'un Fransız kalmaması için ben araya bir tane Lose Outback maçını koydum. Çünkü bir önceki Outback maçındaki adamlar, benim takımımdaki adamlar karşıya geldi. Yani bazen şöyle oluyor. İşte adamlara kötü diyorum, kötü diyorum, ben ölüyorum gibi şey oluyor. Evet ben ölüyorum ama bu bizim adamların da kötü olduğunun gerçeğini değiştirmiyor. En azından bunda da hemfikir olmuş oluruz.
Güzel abi. Bir tane Gridlock diye skin çıktı. YouTube. Bu da böyle bir maçtı. Emerald üç olma maçımız da bu şekildeydi. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kısa bir maç oldu ama en azından çok çok fazla spam kill göstermeye çalıştım. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.